Hello everyone, I hope you all doing well. I'm Latif and I decided to help you about learning and improving your English skills. Some people think that learning English is difficult and it's really compl- complicated. Of course, that's right. But don't worry, it's not hard that much. I will show you how it's easy. Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Latif. İngilizce öğrenmek ve İngilizce çok merak eden arkadaşlarımız için buradayım. Şimdi bazı arkadaşlarımız şikayetçiler. İngilizce çok zor, İngilizce kafamı karıştırıyor, şurayı anlamıyorum. Tabii ki zor. Sonuçta bir dil, zor bir dil. Şimdi şöyle bakarsak bizim hayatımızda kolay olan hiçbir şey görmüyoruz. Her şey zor. Hatta hayatımız bile zor, değil mi? Ama düşünün, bu şunu da unutmayın ki bizim yapamayacağımız bir şey yoktur. Değil mi? Her şey için biz çaba göstermemiz gerekiyor. Ama siz o kadar düşündüğünüz gibi zor değildir. Ben size şimdi bazı yöntemleri göstereceğim. Yöntemlerden bahsedeceğim. Ama merak etmeyin. Ben size kolay bir şekilde bu İngilizceyi aktarmaya, sunmaya, öğretmeye çalışacağım. Evet, şimdi e, kanalımın içeriğinden biraz bahsetmem gerekirse gördüğünüz gibi vi, sınıftayız ve derslerimiz, videolarımız e, sınıfta çekilecek. İkinci olarak da şimdi bildiğiniz üzere hani ileri seviyede olan arkadaşlarımız var, orta seviyede olan arkadaşlarımız var, başlangıç ve hatta hiç daha önce İngilizce görmeyen, hiç bilmeyen arkadaşlarımız da bulunmakta. Sıfırdan başlayacak. Sıfırdan ve sıfırdan. Neden? Çünkü bilmeyen arkadaşları da göz önünde bulundurmam gerekiyordu. Şimdi sıfırdan belki bazı arkadaşlarımız izlemek istemezler ama izlemelerinde fayda var. Çünkü bu konuları tekrar etmiş olurlar, bilseler bile pekiştirmiş olurlar. Demek istediğim yani izlemelerini tavsiye ederim, rica ederim. Ve sizden ricam şu, derse başlamadan önce, videoya başlamadan önce lütfen yanınızda bir kalem, bir defter bulundurmanızı rica ediyorum. Çünkü şimdi e, bir dil olduğu için çabuk unutulabiliyor. Her dersin notunu almanızı istiyorum. Her videoda not almanızı istiyorum. Bu notu da her gün iki kere ya da günde bir kere tekrar etmenizi istiyorum. Tekrar ettikçe e, konular pekişmiş oluyor. Yani en azından mesela benim anlattığım gibi değil, siz ne anladığınız, nasıl anladığınız gibi not almanızı istiyorum. Not almak çok önemlidir, çok faydalıdır. Ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bu videomun sonunda, her videonun sonunda o konuyla ilgili testler çözeceğiz.
Belki ne kadar hani ne kadar bildiğinize, ne kadar o konuyu öğrendiğinizi test edeceğiz. Öğrendiyseniz de o testleri çözerek o konuyu daha iyi pekiştirmiş olacağız. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Yani şimdi aklımda olanlar bu kadardı. E, yani söylemek istediğim, aktarabilmek istediğim bu kadardı. Şimdi konuşma <laughs> sizi de yormak istemiyorum, fazla uzatmak istemiyorum. İnşallah bir dahaki videoya, bir sonraki videoda dersimize başlayacağız. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.